Geçen Ramazan bizim istasyona bir hoca geldi. Karısı ve kızı Fatmacık'la beraber. Ama onların bir sırları varmış.
Bu kim ya?
Zaten sonra herkesin kafası karışıverdi.
Allahu Teala'nın emriyle geldim.
İnanma, kendisi geldi.
İmam geldi de sen göndermişsindir diye düşündük.
Yaşlıca duruyor bu hoca. Karısı da pek gencecik.
Oy pek de nazlıymış.
Orada tren istasyonu var mı? Tren olmayan yerde insanın canı sıkılır.
Ne dedin onlara?
Vallahi ben bir şey demedim.
Ben Adem. Ademlerden biri.
Bunu mu istedim ben senden?
Bir iş var bunlarda, var bir iş ama.
Benim de bir sırrım var. Bir de hikayem var. E tabi büyüklerin arasında geçtiği için ben de bu hikayeyle büyük adam oldum. Benim hikayemde Nurgül abla oynuyor. Cem abi, Derya abla, Erkan abi, Turan abi, Atif abi, Ezel abi, Hakan abi, Asuman abla. Bir de trenler, şeytanlar, melekler, cennet, cehennem falan. Kimseye söylemezseniz bir sorun var.
Ben sır saklamayı bilirim.
Bu gece kana bulanırsa istasyon sen hiç şaşırma.
Benim. Hepsi birbirine karıştı artık. Günahta, sevapta, şeytanda, melekte.
Dur yapma. Yetişin, öldürecek.
Nasıl bir adamım ben Adem?
İlk geldiğinde zalim, sonra mübarek adam, şimdi zavallı. Yani annem öyle diyor.
Ulan sizin şu hoca sevdanız yüzünden her Ramazan başımıza olmadık işler açılıyor ya. Of.
Barış abi size hem bu sırları hem de Adem'in trenlerini anlatıyor. İsterseniz bir trene binin, gelip bizi seyredin. Burada kimse kalmaz ki. Gelip giderler. Gelip giderler. Ya siz? 2 Mart'ta sinemalarda.